Orta Asya'dan bu yana en işlevsel giyim kuşamı sergiliyor. Ve bizim için bu çok önemli. 21. yüzyılda, 20. yüzyılın sonu 21. yüzyılda Avrupa bu tür giyim kuşamı önemserken Türk giyim kuşamında işlevsellik var. Kemerinde, kuşağında, para kesesi, işte cüzdanı vesairesi, her bir şeyi bu şekilde işlevsel giysilerle biz hayatımızı sürdürürken bunu işlemeye çalıştık. Aynı zamanda bu kültürel yönümüzü de işlemeye çalıştık. Tabaklarımızla bizim o kurumumuzda seramik bölümümüz, el nakışı bölümümüz, birçok bölümümüz var ve bu bölümlerle kombin çalışmalar yürüttük.
Arzu Kaprol, Ece Ege, Tuvana Büyükçınar, Dilek Hanif, Simay Bülbül, Gülden Bilgili, Gül Ağaç, Aslı Pilinta ve Nedret Taciroğlu'nun da aralarında olduğu tasarımcıların Türkiye coğrafyasındaki 100 yıllık dokumalardan tasarladığı kıyafetler defilede yer aldı.